Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere ALEO Coin Mining yaparken HiveOS riglerimiz glibc error hatası verirse ne yapacağımızla ilgili bir video çekmiştim. Ancak o rigimde gerekli onarımı yaptığım için sizlere canlı canlı bunu gösterememiştim. Bunu bir de canlı olarak göstermek istiyorum. Şu an önümde bir rigim var. Bu rigim bu hatayı veriyor. Sizlere bunu göstereceğim. Flight'e girelim. Aleo Miner'ımızı set edelim ve Hive Shell'imizi başlatalım. 57 çift sıfırlar için bu ayarı kullanıyorum arkadaşlar. Tabii ki core voltaj değerini daha da düşürerek çalıştırmak mümkün. Ancak şu an 57 çift sıfırlar henüz overclock ayarlarını tam belirlemediğimden dolayı bu ayarda çalıştırıyorum. Şu an test aşamasındayım hala bu ekran kartı modelinde. Hive Shell'imiz geldi mi? Geldi. Şimdi miner zaten başladı gördüğünüz gibi. Hive Shell'e girelim. Miner yazalım. Bakın gördüğünüz gibi gelip C hatası veriyor. 2.32, 2.33 ve 2.34 yok diyor. Şimdi klavyemizden CTRL A, CTRL D'ye bastığımızda bu ekrana geliyoruz. Miner stop deyip miner'ı durduruyoruz. Şimdi bu hatayla ilgili şöyle yorumlardan bir kod vermiştim. Bu kodu kopyalıyorum. Ben bu kodu yorumlarda ilk yoruma sabitliyorum arkadaşlar videonun. Oradan bu kodu kopyala yapıştır şeklinde alabilirsiniz. Bu ekrana geldiğinizde sağ tıklayıp Paste from Browser diyorsunuz ve yapıştırdıktan sonra tamam diyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz. Burada bu işlemlerin bitmesini bekleyeceksiniz. Bu işlemler bittikten sonra artık rigimiz Aleo Miner'ı çalıştıracak. Böyle bir uyarı geldiğinde klavyemizden Y tuşuna basıp Enter tuşuna basıyoruz. İşlemler çok uzun sürmüyor. İşlemlerin tamamlamasını bekleyeceğiz burada.
Eksik olan paketleri, hatalı olan paketleri yeniden indiriyor, kuruyor. Güncellenmesi gereken paketleri güncelliyor burada. Önceki videoyu izlemediyseniz o videonun da linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. O videoyu da izleyebilirsiniz. Eğer herhangi bir takıldığınız yer olursa yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Videoyu beğendiğinizde ön plana çıkıyor ve daha fazla kişiye ulaşıyor video. Böyle bir ekran gelecek. Eğer Hive Shell'den girdiyseniz klavyenizden Tab tuşuna basacaksınız ve numpad'inizdeki Enter'a basacaksınız. Eğer rig'e direkt monitör bağlayarak bağlandıysanız, Hive Shell'den girmediyseniz klavyenin sağ sol yön tuşlarıyla Yes'e geliyorsunuz sola giderek ve klavyenin harflerinin olduğu yerdeki Enter tuşuna basıyorsunuz. Bu ikisi arasındaki ayrım farkı bu var. Bunu da az önce bir işlem yaparken fark ettim. İşlemlerin tamamı bu kadar. Şimdi miner start diyoruz ve miner'ı başlatıyoruz. Şimdi bir de miner yazdıktan sonra içeriği göreceğiz. Gördüğünüz gibi miner başladı ve hemen havuzdan işler alındı. Şimdi bulmaya başlayacak ve verecek. Biraz da bekleyelim, onları da görelim. NVIDIA riglerimde hiçbir sıkıntı yoktur. NVIDIA riglerim direkt çalıştı. Sadece bir tanesinde böyle bir problem olmuştu. Ancak AMD riglerimin her birinde bu işlemi tek tek yapmam gerekiyor test yaparken. AMD riglerde neden böyle bir şey oluyor onu bilmiyorum. Ancak AMD riglerde bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Aleo Miner arkadaşlar AMD için henüz tam olarak böyle stabil çalışmıyor. Tam olarak oturmamış. O yüzden şu an için AMD ile Aleo Mining tavsiye etmiyorum. Zaten getirisi de düşük. Hash rate oranları da düşük. Developer ile görüşmemde çalışmaların devam ettiğini söylüyor. İlerleyen günlerde tekrar bir güncelleme yayınlayacağını belirtti. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyormuş. Bunun da bilgisini vereyim. Elektrik tüketimine gelecek olursak, evet, elektrik tüketimi çok düşük yine. Elektrik tüketimi yüksek değil bu coin'i kazarken. Ve açıkçası bundan dolayı gelecek vadeden bir coin olduğunu düşünüyorum.
Şöyle biraz bekleyelim. Hash rate değerlerini de versin. Onları da görelim. Videoyu ondan sonra sonlandıracağım. Evet, hash rate değerlerimiz de geldi. Şöyle şuraya da bir geçelim. Burada düşük olarak 553 KH olarak gözüküyor şu an. Dediğim gibi miner şu an stabil çalışmıyor. Düşük veriyor hash rate'i. Aslında hash rate'i yükselttiler ama düşük veriyor. Ve şuradaki bilgiler gelmiyor. Bu miner'ın HiveOS'lu olan entegresinden kaynaklı developer o hatayı da gidereceğini belirtti. Developer'a zaten bu konuda gerekli bilgilendirmeyi yaptım. Şu an için bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğen butonuna basarsanız memnun olurum. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz sorularınızı. Hepinize bol kazançlar diliyorum.